Göre gidelim bir peşinden. Hastaneye nereye kaldırdı, hayatta mı, ölü mü sağ mı artık ne olur bir şey söyleyin.
Aynı zamanda altyapıda meydana gelen hasardan dolayı bir su da aynı bölgede mevcut durumda. Alınan ihbar üzerine kolluk kuvvetlerimiz şu anda olay bölgesine intikal. Evet, kolluk kuvvetlerimiz olay bölgesine şu anda intikal etti. Bölgesinde şu anda uzaklaştırıyorlar. Afad gönüllülerimiz fiziki arama faaliyetlerini devam ettiriyor.
Şu an içeride kaç kişi var?
Anneannemiz var sadece tek başına.
Anneanneniz. Şu an bir kişinin içeride olduğu bilgisini aldık. Doğru mu?
Evet.
Bakanlığımız tarafından planlanması istenen Türkiye Afet Müdahale Planı'na göre hazırladığımız İl Afet Müdahale Planı'nın denenmesi amacıyla bu planda görevli tüm kurumlarımızın katılımıyla saha tatbikatı icra ettik. Bu tatbikatı masa başı ve saha olarak icra ettik. Sayın Valimizin koordinesinde İl Koordinasyon Merkezi de katılımıyla Afet Yönetim Merkezi'nde çalışmalarımız başladı. Bu arada kurumlarımızın ve Afet Merkezimizin ve diğer destek çözüm ortaklarımızın toplamda 150 civarında personeli, 41 aracı ve 7 iş makinesiyle sahadaki çalışmaları gerçekleştirdik. Afet gruplarının birlikte çalışabilmesi denenmek oldu ve aynı zamanda Kırıkkale'nin ortak görev gücü olarak adlandırdığımız bu gücün halkımıza duyurulması ve güven tahlilimiz anlamında bir çalışma gerçekleştirdik.